Olayı bir kısaca anlatabilir misiniz?
Olay, evdeydim ben ailemle birlikte. Bağırtı geldi dışarıdan. Sonra bir siyah araba geldi. Arabanın marka modelini bilmiyorum. Zaten burada yerde belli tamponu. Dışarı balkona çıktığımda bir kişi elinde bıçakla bizim sokaktaki dükkandaki bir ayakkabı dükkanına bağırıyordu. Onlar da orada 5-6 kişilerdi. Ondan sonra ben çocukları içeri aldım. Çocuklarımı. Ben de dışarı çıkacaktım. Onlar bıçakla elinde dışarı çıkıp bağırınca onlar karşı taraftakiler de ellerinde sopalarla birlikte o aracın üzerine yürüdüler. 5-6 kişi. Orada artık ben içeri girdiğimde silah sesleri falan duydum ama kimin patlattığını bilmiyorum silahları.
Kaç el silah sesi duydunuz?
3-5 el silah sesi duydum. Zaten yerde polis gelip yerdeki mermileri falan gördü. Olay yeri inceleme zaten orayı mermileri falan aldı. Durum bu şekilde. Yani şu anda bizim mahallede 4 tane aracın çok büyük bir hasar kaydı ve maddi kaydı var. Bu şekilde.
Peki. Gel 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 gel. Abi müsaade et.
Onun tamponu mu? Dayıcım araba çıkacak mı?
Olayı anlatabilir misiniz? İsim soy isim neydi?
Ömer Kandemir.
Olayı bir anlatabilir misiniz? Nasıl oldu?
Olay şöyle oldu. Şurada ayakkabıcı mağazası var, Suriyeliler. Bunların arasında husumet varmış. Bunlar kurşunlarla birbirine sıkarken bir tanesi kaçayım derken araçlara vura vura gidiyor. Caddede de 10 tane araç var. İşte gördüğünüz gibi buradaki araçları hepsini biçip ve kayıplara karışmışlar. Şu anda da tespit edemediler daha plakaları.
Yaralı var mı olayda?
Yaralı yok. Karşı taraf kaçanlarda bilgimiz yok. Ama şu anda burada herhangi bir yaralı falan yok. Hasar kaydı çok var.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.